Merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte bir tane oyun göstereceğiz. GTA 5 gibi ama GTA 5 değil. Hadi oyunumuza başlayalım. Arkadaşlar, ben şimdi oyun şey çalacağım, motosiklet. Hadi. Dokuz dokuz. Araba ve biner. Neydi benim? Aha geldim. Arkadaşlar, araba çalayım mı bir tane motosikleti bırakıp? Abone olmanız için bak çalacağım. Arkadaşlar bak şimdi jip çalacağım. Yoksa arabayı mı çalacaktım? Yok, araba çalayım ya. Hadi onu kıracağım. Şuraya kıracağım mesela bunu. Kır. Kırdım.
Abone olmanız için şu kadını döveceğim. Bakın şimdi. Olmadı. Hop hop. Hoppala hoppala. İndir. İyi oldu. İndir. Abone olmanız için dövüşeceğim kadınla bakın. İyi oldu. Aha ölmemiş. Hop. Kadınlar da hemen ölüyorum. Aha jet. Jet dur. Jet dur. Arkadaşlar bakın. Arabamızı tıraş edeyim mi şu kadınların yerinde?
Shake it. Marvelous. Showtime. Faster. Are you ready?
Abone olmayı unutmayın.
Başka bir şey söylüyor muyuz Yağız Bey?
Hı.
Sayfamıza abone olsunlar mı?
Evet. Zili de çalmayı unutmasınlar.
Teşekkürler Yağız. Yorum yazsınlar mı?
Evet.
Teşekkür et o zaman herkese.
Teşekkürler.
Tekrar.
Yine teşekkürler.
Tekrar görüşeceğiz mi?
Evet.
O zaman el sallıyoruz.
Bibi.
Bakalım ama buraya bakalım.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın lütfen.
Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı yine unutmayın.